Çok güzel kargolar açacağız bugün. Makasım nerede? Leş aldım yani, kendim para vermedim. Allah'tan yalandan kimse ölmüyor. Makas her defasında makası kaybedemezsin ya. Her defasında kaybedemezsin. Simsiyah bir gecenin gölgesi. Aa, aa, bu çok güzel bir şey. Aa, ne yapayım şizofrensem? Ay, siz kimsiniz? Wow. <laughs> Aa, kalbinin kitabı. <laughs> Ben yine aa, ay kendime gülmekten hiçbir şey yapamam. Ee, kendine gel Sena Nur Işık. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık. Bugün sizlere e, kargo açılımıyla geldim. Çok güzel kargolar açacağız bugün. Bir önceki videoda e, sizlere şey göstermiştim. Ne onun adı? E, yeni aldığım kitapları göstermiştim. Orada açık kargolar vardı. Burada ise kapalı kutuların ardında neler var onları göreceğiz. Yaklaşık olarak iki bin yirmi bir Aralık'tan itibaren <laughs> vermiş olduğum siparişler var. Nisan ayına geldik ve hala açmadım çoğunu. Hadi hep beraber açalım. Bu kargoda, bu kutuda neler var? Özellikle Instagram'daki takipçilerim çok merak ediyor. Aylardır kargom geldi açmıyorum, kargom geldi açmıyorum. Hep gösterip duruyorum. Şimdi hep beraber açacağız. İlk bu büyük kargoyla başlamak istiyorum. Kitap sepeti nokta com'dan ne aldım acaba? Yani bu kargonun içinde acaba ne olabilir? Şöyle göstereyim. Bu kargo bayağı büyük bir kargo. İçinde on tane falan kitap var. Tozlar uçuşuyor. on tane falan kitap var. Neler aldım göstereyim size. Çok şaşırmayacağınız bir şey. Ee, çıkardım. Bu alışverişi aslında annem yaptı ve ofise gönderdi. Yıldızların Laneti geçen sene çıktı, işte Ekim'de çıktı kitabım. Kasım Aralık gibi annem bir alışveriş yaptı zam gelmeden önce. Dedi ki Sena hani kızım kitabın çıktı. Ee, senin kitabına destek vermek. Kamera çok yukarıda ya. Bir tık aşağı indireyim mi kamerayı? Videonun ortasına yaptığım şeye bakar mısınız? Aa, göz göze geldik. Tepemdeymişsiniz. Size yetişeceğim diye nasıl çabalıyordum. Her yerim toz toprak içinde bu. Toprak. <laughs> Toz toprak içinde. Neyse annem dedi ki hani kitabın çıktı, sana destek olmak istiyorum. Biraz kitabını almak istiyorum. Bir de kitaplarını arkadaşlarıma hediye edeceğim. Senin kitaplarını alalım dedi. Dedim tabii ki de yani canıma minnet anneciğim al kitaplarımı dedim. Ee, yaklaşık olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane e, Yıldızların Laneti almış. Şu şekilde göstereceğim. Bu kitapları annem aldı. E, buraya ofise sipariş vermişti. Yine göstereyim size kitap alışverişi olduğu için. Şöyle hiç istemediğiniz kadar Yıldızların Laneti var. Bunları arkadaşlarına hediye edecekti. Ben de ofiste bana ait olan Yıldızların Laneti kitaplarını anneme verdim arkadaşlarına hediye etmesi için. Yani bu kitaplar bana kaldı gibi bir şey oldu. Bu şekilde Kendi kitabım var. Yıldızların Laneti'nin ikincisi çıkıyor. Güllerin İhaneti. Hala görmediyseniz acilen bakmanız lazım. Yıldızların Laneti, Güllerin İhaneti. Ya söyleyebildiğim için çok mutluyum. Aylardır kitabın ismini, kapağını, konusunu sizlerden saklıyorum sır gibi. Böyle içimde o kadar tutmuşum ki Güllerin İhaneti demeye korkuyorum. Ama artık özgürce söyleyebilirim. Yıldızların Laneti'nin ikinci kitabı Güllerin İhaneti. Yakında sizlerle, hatta belki bu video yayınlandığında ön siparişe çıkmış olur. Bu şekilde hiç istemediğiniz kadar on bir tane falan Yıldızların Laneti kitabı var. Onları annem aldı. Gelelim benim aldığım diğer kitaplara. D and R'dan bir alışveriş yaptım. Makasım nerede? Ee, D and R'dan yeni yıl alışverişi <laughs> yaptım. Aralıkta aldığım bir kargo. Ee, D and R nokta com'dan hediye kuponum vardı. Beleş aldım yani, kendim para vermedim dürüst olmak gerekirse. Şöyle açalım bakalım. Aa, kendime hediye paketi yaptırmışım bakın. Yeni yıl hediyesi ya. <laughs> Hediye paketi yaptırmışım. Ay, not da mı yazdın kendine? <laughs> Not var. Yeni yılda sevdiklerine beraber sağlıklı ve huzur dolu gün, günler geçirmen dileğiyle. Bunu ben kendime söylemiş olamam herhalde. Aa, bunu ben mi gönderdim kendime yoksa Diana? Allah'tan yalandan kimse ölmüyor. Kargoyu açarken tak kamera kapandı. Ee, video çekimi durdu ama geri geldim. <laughs> Aldığımız yerden devam edelim. Aa, bu çok güzel bir şey. Aa, çok keyif aldım. Ee, bu notu da kim yazdı bilmiyorum. Öf, işte kendime bir şeyler yazmış olabilirim. Ne yapayım şizofrensem? Gelelim. Aa, Yaşar Kemal'in bir kitabını daha almışım. Aa, hiç haberim yok. Şöyle iki tane kitabımızı ilk önce gösterelim. Yılan ve Güvercin'le e, Kan ve Bal kitaplarını aldım. Yabancı yayınlarından çıkan, e, Goodreads'te çok popüler olan kitaplar. Bunları okumak için aşırı derecede heyecanlıyım. O kadar güzeller ki. Aa, ham yapıp yemek istiyorum. Bir önceki videoda e, yabancı yayınlarından gelen kargoda bu serinin üçüncü kitabını göstermiştim. O da hemen yanımdayken göstereyim. Bu böyle bir seri arkadaşlar. Yılan ve Güvercin, Kan ve Bal, Tanrılar ve Canavarlar. Bu üç kitaplık seride artık ulaşmış oldum. Dördüncü kitabı çıkacak mı bilmiyorum. Ben görmedim yurt dışında. E, belki de yazar çıkaracaktır bilmiyorum. Okuyacağım. Cadılarla ilgili bir seri. İnşallah severek okurum. Ve D and R'dan da bunları almıştım. Bir de Yaşar Kemal'in Bugünlerde Bahar İndi kitabını almışım. Yapı Kredi yayınlarından aldım, hatırlamıyorum, özür dilerim. Bu kitabı almışım. Şiir kitabı ki ben şiir okumayı çok severim. Şimdi gelelim <laughs> her yanım kitap ve kargo, ağlayacağım. Gelelim başka bir kargoya. Bu ne kız? Dur, Timaş yayınlarından bir şeyler gelmiş. Hemen bakalım.
Simsiyah bir gecenin gölgesi. Aa, aa. Rana Demiriz'in kitabı var ve Son Ayı kitabı. İlk önce bu kutuyu açalım. Şöyle çok güzel bir kitap gelmiş. E, kutu. Her şeyi değiştirecek bir dostluk. Son Ayı. Şöyle açıyorum. Aa, çok güzel. Ben ama yalandan. Aa, aa her şeyi. <laughs> Şöyle bir rozetimiz çıktı içinden. Kartpostallarımız var. Tam üç adet. üç adet şu şekilde kartpostallarımız var. Bunları kenara koyalım. Ee, burada bir kitabımız var. Son Ayı ve bez çantamız var. Bu kadar. Şimdi kutuyu atalım. Az önce aa diye seviniyordun. <laughs> Kendi taklidimi yapmam. Neyse. Şöyle ilk önce bir de bez çantasını göstereyim. Şöyle şöyle şöyle. Her şey şöyle diyorsun. Ee, ve ciltli bir Son Ayı gelmiş. Timaş Yayınları'nın Genç Timaş'ın ciltli kitabı. Bak yeni açtım. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. <gasps> Cildini ilk defa görüyorum bu kitabın. Bakayım kaç sayfaymış bu. yüz doksan yedi. Hmm. Hmm. Aşırı güzel. Aşırı tatlı, aşırı güzel. Ee, bu kitabın bakalım editörlüğünde Merve Okçu var ama aynı zamanda arkadaşım Tolga Yozcu var. Kitabı çok beğendiğini söyledi. Çok övdü. Hatta bayağı Timaş Yayınlarından çıktıktan sonra İngiltere'de falan ödül aldı bu kitap. Çok övülüyor. Bakalım sevecek miyim ben de? Aşırı güzel duruyor. Ee, Rana Demiriz'in bir kitabı var. Genç Timaş. Bunu da böyle güzel paketlemişler. Ben yolarak açıyorum şu anda. Bu nasıl açılıyor? Neyse şöyle yapalım. Heh. Rana Demiriz... <laughs> Fırlatıp atmam. Rana Demiriz'in Rüz- Rüzgara Fısıldayan Kadınlar adında bir kitabı gelmiş. Ben Sarayda Bir Yıl kitabını okudum Rana Demiriz'in. Çok çok sevmiştim. Yazım dili, anlatım dili çok güzeldi. Bu kitabını da seveceğimi düşünüyorum. Çünkü kapak tasarımı muazzam. Ve kadınlara yazılan bir kitabı her zaman e, kollarımı açıyorum. Çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bir defter çıktı içinden. Rana Demiriz'e de teşekkür ederim. Genç Timaş'a. Bakayım imzalı mı kız? Değilmiş. Bir de bu kitabın lansmanı vardı. Gidemedim, imza günüm vardı. Eminim lansman da çok güzel geçmiştir. Gelelim başka bir kargoya. Etrafım her yerim kargo dolu. Şey gibi. Önüm arkam sağım solum sobe arkadaşlar. Simsi. Bu şarkı da aklıma nereden geldi biliyor musunuz? Ellerim, parmaklarım simsiyah oldu. Kamerada belki gözükmüyordur. Ee, aa! <laughs> Ay her şeye ağlıyorum, yeter artık ya. Aa, kendime sinirlendim. Ellerim siyah olduğu için de aklıma direkt simsiyah bir gecenin neydi işte o şarkı geldi. Neyse şuna bakın ama mama kabı gelmiş. Çok tatlı.
Kedi istiyorum. Köpek istiyorum. Benim de olsun ama evim yok işte. Ofiste nasıl şey yapayım? <gasps> Ne kadar güzel kaplamışlar. Buna da A D. Aa, ne kadar güzel. <laughs> Çok güzel. Bunu kendi e, sokağımıza koyacağım. Kedi olarak hayatım. Çok tatlı. Evet. Yeni bir gezen... Ge <laughs> Yeni bir gezegende. <laughs> Yeni bir gezegende bir ağaçta yalnızdım ve kedilerin dilini bilmiyordum. Bu haldeyken insanlarla iletişim kurmam mümkün müydü? Böyle kedili bir kitap. Ama koyacak yer yok. Bunu yırtmak zorundayım. Çok özür dilerim. Çünkü başka açma yeri yok. Ee, yırttım. Kedi olarak hayatım. Aa, Ben Kozmo'nun yazarı. Bu yazarın bir kitabı daha vardı. Onda da köpek anlatılıyordu, Ben Kozmo. Aa, çok merak ettim bu kitabı. Aa, burada da var bakın. Amblemi. Ee, Ben Kozmo'yu çok çok severek okumuştum. Yazarın bu kitabını da severek okuyacağımı düşünüyorum. Hadi kenarda kalsın. Aa, yok mu bir ağlayacağımız kar? Kitabevi Yayın Sanayi. Siz kimsiniz? Ha, Küsurat Yayınları. Siz kimsiniz ya bana kargo gönderiyorsunuz? Sen kimsin? Küsurat Yayınlarından. Bu ne? Küsurat Yayınlarından bir kargo gelmiş. Açıyorum. Simsiyah bir gecenin gölgesiydi. Wow. <laughs> Ay, kendi tepkilerime ister istemez veriyorum tepkileri. Yemin ederim bilerek yapmıyorum ama tepki verdikten sonra da cringe oluyorum. Diyorum ki mal mısın, niye böyle tepki? <laughs> Şengül Boybaş'ı bilirsiniz. Ee, hangi kitap? Atiye Atiye. Hakan Muhafız'la karıştırıyorum. Atiye dizisinin kitabı vardı bilirsiniz. Onun yazarı İstanbul'un Kayıp Mührü adında yeni kitabı gelmiş. Çok teşekkür. Bu kitap geleli bu arada milattan önce falan oldu. Küsurat Yayınlarından da özür diliyorum. Wow. <laughs> Kitabı daha açmamışım. İçinde bir de bir şey var. Bunu ekmek zannettim. <laughs> Oruçlu olunca ben karnım sadece yeme... Karnım değil, beynim sadece yemeye çalışıyor. Um, bu ne? Mum. Evet. Şöyle güzel bir tahtanın içine paketlenmiş mum gelmiş. Ay, kendime gülmekten hiçbir şey yapamam. Öyle işte arkadaşlar. Wow yani. Epsilon yayın evinden kargom var. Ben ucundan açmışım bunu. Epsilon bana sürekli protokol... üç paket mi? Epsilon'a çok teşekkür ederim. E, Milat adında Nora Robert, Robertson Robertson kitabı gelmiş. Şöyle göstereyim. Ciltli bir kitap. Bayağı da güzel duruyor. Oo, cildi çok güzelmiş bakın.
Şöyle kırmızılı, yarım kırmızı var. Bayağı güzel duruyor. Ee, bu kitap gelmiş. Bunu e, hemen kitaplığımızdaki yerine koyuyoruz. Epsilon Yayını Evi'ne de çok teşekkür ederiz. Ha, Epsilon Yayın Evi'nden geçen de bir kargo daha gelmişti. Onu açmıştım. Ben poşetini atmışım. Toplayıcı adında yeni bir e, çeviri bir kitap. Epsilon Yayın Evi hiç durmadan kitap çıkarıyor ve ben yetişemiyorum gerçekten. Onlara da çok teşekkür ederim. Okumadığım etmediğim için bilmiyorum. Holden kitap. P T T kargomuz var. Açalım. Okey. Okey ya. Aa, Kalben'in kitabı. <laughs> Ben yine aa ya ne yapayım ya? Şaşırıyorum işte. Kendine gel Sena Nur Işık. Ee, Kalben'in Eski Dünyanın Yangını Holden kitaptan gelmiş. İnanamıyorum. Ben gerçekten inanamıyorum. Kalben'in kitabı. Kalben'in şarkılarını dinlemeyi çok severim. Açıkçası kitabında ne anlattı bilmiyorum. Bazı sanatçıların kitapları çok iyi çıkıyor. Bazı sanatçıların kitapları da gerçekten hiç güzel çıkmıyor. Hiç bilmiyorum. Bu kitabı da inşallah güzeldir diye düşünüyorum. Her yerde bir dönem reklamını gördüm. Ben kargoyu milattan sonra açtığım için. Kameramın şarjı bitecek. Ötüyor. Bak çok sinirleniyorum. Bitemezsin ya. Hayır. Hayır. Çok keyifli bir şekilde burada kargolar açıyoruz. Açmışım zaten. Kenarından parçalamışım. Merak, merak etmişim. E, Kemik Evler adında yine çeviri bir e, roman gelmiş bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şömizli ciltli bu da. Epsilon bana mı aşıksın? Epsilon hep bana kitap gönderiyorsun. Ay maşallah sesimi duyup sonra göndermeyi bırakırlar. Kitaplar olmuş beş yüz lira. Göndersinler. Epsilon Yayın Evi'ne kocaman öpücüklerimi gönderiyorum ve çok teşekkür ediyorum. Burada Timaş Yayınları var. Timaş Yayınları da çok fazla kargo göndermiş bu aralar. Ya da ben kargoları Aralık'tan beri açmadığım için, biriktiği için beş aydır bana çok fazla gelmiş. Aa, çok tatlı bir kitap. Okumak nefes almaktır. Oku, nefes al. Portakal kitaptan şöyle çok tatlı bir kitap gelmiş. Bu kitabın çizimlerini Tolga Yolcu yaptı arkadaşım. Bir adam, bir çocuk, bir genç adam hem nasıl çizer, editör, çevirmen, grafiker hepsi nasıl olabilir? Ay burası toz olmuş full. Şöyle stickerlar var ve kartpostal çıktı. Bunları kenara koyuyorum. Bu şekilde çeviri bir kitap. Görüyor musunuz bilmiyorum. Parlıyor birazcık. İçinde böyle çizimler var. Bunları Tolga yaptı. Merak ettiğim bir kitap açıkçası. Ee, bayağı da gördüm reklamlarını falan. Şöyle. Güzeldir inşallah. Tolga yaptıysa güzeldir. Bakayım içinde ismi yazıyor mu? Künyede. Kapak tasarımı ve illüstrasyon Tolga Yozcu diyor. Kapağı da Tolga yapmış. Harika. Aşırı aşırı güzel. Çevirmenine, editörüne hepsine ellerine sağlık. Şimdi sadece Tolga'ya...
Ne düşürdüm bilmiyorum. Kalbim gitme kal. Bu ne? Masa dergi. Masa dergi bana çok güzel kargolar. <laughs> Kameranın şarjı bitecek. Soldan soldan yanıp sönüyor, bitiyorum diye sinirleniyorum. Masa dergi gelmiş. Wow, kadınların sayısı işte. Yenilmezler. Bunu görüyordum ama bir türlü kargolarımı açamadığım için göremedim. Cinsiyet rollerini öldüren bir sayı gelmiş. Kim ararsanız var. Bütün Türkiye'de başarılı görebileceğiniz kadınlar kapakta. Masa dergiye bayılıyorum. Yani başarılı olan insan. Gülşen var, Türkan Şoray var, Betül Şükür diyor. Başka Nihan Kaya var, Ece Karaağaç, Damla Karakuş, Şenay Tanrıvermiş, Gamze İyemin, Azra Akın'la şöyle bir yazısı var. Masa dergiye bayılıyorum. Bakın Masa dergiye gidin, takip edin. Üye olun, sayılarını alın. Gerçekten hiçbir zaman pişman olacağınız bir sayı göndermez size. Yine Masa dergi. Gülse sayısı. Gülse Birsel sayısı. E, bu da çıkalı aslında bayağı oluyor. Avrupa yakası falan var içinde. Ama ben tabii ki de e, şöyle açmadığım için içinden şöyle stickerlar çıktı. Onları alacağım. Yürekli olmadan, meydan okunmadan yaşanmaz aşk. Yıldız Tilbe'nin sözü. Kameranın şarjı bitti bir anda pat diye ve ben şarjını doldurmaya gittim. En son neyden bahsediyordum, ne anlatıyordum bilmiyorum. Bir saattir kameranın şarjının dolmasını bekliyorum. Neyse, geri döndüm. Enerjim aynı şekilde devam ediyor çünkü çok çok mutluyum. Masa dergiden bahsediyordum büyük ihtimalle. Gülse'nin sayısından bahsediyordum. Yüzümüz artık yeniden gülse diyordum. Gamze İyemin Gülse Birsel'le olan e, bu güzel yazısını falan gösteriyorum yani. Bu şekilde hatırlıyorum. Büyük ihtimalle böyleydi. Masa dergiye de e, çok teşekkür ederim. Çok çok seviyorum onları gerçekten. Ee, burada başka bir kargomuz var. Tam dört tane falan bir kutu kitap nokta com kargosu var. Neyse. Ee, bunu da açalım. Bakalım burada ne var. Üf, elim hep mavi boya olacak. Yeni yıkadım ellerimi. Ee, wow. Bunlar ne böyle? Defter. Defter gelmiş bazen defterden. Wow, beni çok seviyorlar. Hep defter <laughs> şey wow sayıcı açmamız yok mu bu videoya? İlk önce böyle bir bazen defter kutusu var. Bir paket. Bunu açalım şuradan. Şöyle açalım. Ha, iç, içinden üçlü set çıkıyor. Bu üçlü setleri biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bunun içinde meyve sebze satıyorlar. Ne satıyorlar? Ne gelmiş? Domates mi? Ay neyse, videoyu çekmek için çok bekledim. Hiç umurumda değil vallahi. İstediği kadar konuşsun. Ne geldi diyor? iki lira diyor. Hiç anlamıyorum. Neyse.
Abi yalvarırım git ya, yalvarırım. Neyse, bu şekilde bazen defterden çok güzel üç tane çizgisiz defter gelmiş. Bazen defterin defterleri mükemmel. Hep onları kullanıyorum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Bir de böyle bir kutuda defter göndermişler. Bunu... Aa, telli defterleri, ayraçları da var içinde. dört tane bu şekilde ayraçları var. Ee, şu telli defterlerini şöyle açayım. Abi yalvarırım git ya. Bu adamın gitmesini bekleyeceğim. Bu videoyu çekmeme engel olan herkese, horozundan kamerasına, kamerasından satıcı abisine, herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi tak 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 diye bir ses geliyor ama bu videoyu çekmek zorunda akşam oldu. <laughs> Sabah gündüz başladım, akşam oldu. Neyse, defteri açtım bu arada ben. Kalın kapaklı kareli telli bir defter çıktı. Bayağı kendilerini geliştirmişler. Eskiden bu kadar kalın kapaklı defterleri yoktu ilk zamanlar. Bazen defter mağazasının ilk açıldığı andan itibaren onları takip ediyorum ve defterlerini alıyorum. Gerçekten mükemmeller. Burada üç farklı model daha var. Hepsinden böyle kutuda ayraç, işte sticker falan çıkıyor. Burada stickerlar var. Şöyle göstereyim. <laughs> Böyle stickerlar falan var burada. Ee, bu çizgili olduğunu gösteriyor galiba. Bilmiyorum. Aa, arkası çizgili, önü şey mi? Şöyle göstereyim. Burada bir e, dünya deseni var. Kıta var burada. Şöyle gösterdim. Daha sonra iki kutumuz daha var. Bunları tek tek açmak istemiyorum. Hediye ederim. Hepsini böyle şey yapmak istemiyorum. Aa, bu defterin dışı çok güzel. Hediye falan edemem. Bu defter ne? Yeni kurgumu bu deftere yazıyorum. İnanamıyorum. Bayıldım deftere. Böyle bir şey olamaz. Buna bakayım. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Süper gücüm yok. Mükemmel. <laughs> Hepsini ben kullanıyorum arkadaşlar. Ee, kimse kusura bakmasın lütfen. <laughs> Hediye edecektim ama vazgeçtim. Ee, buna kesinlikle yeni kurgumu yazıyorum. Buna da diğer kurgumu yazıyorum. on tane kitap kurgum var, evet. Bunu da bu videoda spoilerını vermiş olayım. Aa, bir dakika, bunu açmam lazım. Aşk vermiştim, ne yaptın? Bu ajanda gibi günler var içinde. Aslında günlük de olabilir. Sen ne yazar çizersen bana uyar, gönlünden geçtiği gibi. Ajanda, zamana bırak, rahat edersin. Şu şekilde içinde günlerin falan olduğu bir ajanda. Ama ben tabii günleri umursamadan not alırım buna. Çok güzel bir defter. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bu da onun büyük ihtimalle aynısı. Onu ben sonra açarım.
Aşk vermiştin, ne yaptın? Bu kimin kargosu? Aa, altın kitaplardan bir kargo geldi geçtiğimiz günlerde. Yeni çıkan kitaplardan birini göndereceklerdi. Bakalım içinden ne çıkacak? Tolga Gümüşay'ın Veli kitabı çıktı. Şöyle, aa, imzalı gelmiş. İlk kitabı göstereyim. Parlamasın. Ve görmüş olduğunuz gibi imzalı. Çok çok teşekkür ediyorum altın kitaplara. İçinden de böyle bir tanıtım bülteni çıktı. Tolga Gümüşay hakkında bin dokuz yüz yetmiş iki yılı, yetmiş iki. Ben niye bugün konuşamıyorum? Keşif romanı. Bir barış ve keşif romanı. Sayfa sayısı, fiyatı falan bu şekilde bir e, tanıtım gelmiş. Bunu da sonra okurum inşallah. Aa, bunu açmayı unuttum. E, geçen günlerde ya makas, her defasında makası kaybedemezsin ya. Her defasında kaybedemezsin. Geçen günlerde Pegasus yayınlarından aldığım kitap hasarlı gelmişti. Telafi etmek istediklerini söylediler ve bir kargo gönderdiler. Hemen Pegasus yayınlarından gelen bu kargoyu da açıyorum. Şöyle keselim makasımızla. Evet, açtım. Şiirimin her kelimesi işte bu. Sıfır hasarla gelmiş. Ben şiirimin her kelimesini Trendyol'un Pegasus yayınları mağazasından almıştım ve böyle altı bildiğiniz delik gelmişti. Aşırı hasarlı gelmişti. Hatta o da burada duruyor. Telafi etmek istediklerini söylemişlerdi ve bu kitabı göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. İçinde ayrıcı da var. Şu şekilde göstereyim. Bunu büyük ihtimalle bir arkadaşıma hediye edeceğim. Çünkü ben hasarlı olan kitabı okudum ve işaretledim. Bunu da bir arkadaşıma hediye etmeyi düşünüyorum. İnşallah burası üzerime düşmez. Pegasus yayınlarına da bu ince kibar düşüncelerinden dolayı çok teşekkür ederim. Tam dört tane. Ocak, Şubat, Mart, Nisan tam dört ayın bir kutu kitap nokta com'u var. Şöyle göstereyim. Aa, Pegasus yayınlarından bir kitap çıktı. bir kutu kitap nokta com'un hangi e, sayısı olduğunu bilmiyorum. E, Stephen Kilman, Kilman nasıl okunuyor bilmiyorum. Onun Pegasus yayınlarından Kuş Dili olan kitabı gelmiş. Bu şekilde göstereyim. Jaguar kitabından Kimsesiz adında bir çeviri roman var. Bir de Dedalus kitaptan Homologlar Evi adında Fatma Nur Kaptanoğlu'nun bir kitabı var. Bu bir kutu kitap nokta com'un içinden bu şekilde çıkan üçlü bir kitap seti. Her zamanki gibi içinden ayraçlar, işte ne onun adı? Bu şekilde ayraçlar, kartpostallar falan filan var. Çok teşekkür ediyorum. Bu kutudan dört tane olduğu için biraz hızlı açmaya çalışacağım. Çünkü video da çok uzadı. Yani saatlerdir video çekiyorum ve bitmedi. Hemen buradaki üç kitabımıza da ulaşalım. E, Kutu Kitap Evi'nden e, çeviri bir kitap gelmiş. Vatanım Yugoslavya. Şu şekilde göstereyim.
Çeviri bir kitap. Kutunun kendi yayın evinden. Salt Okur'dan Unutmadan adında Be- Bellek Nedir? Hafıza Sorunlarıyla Nasıl Baş Edilir? Bu da çeviri bir kitap. Bir de Dedalus yayın evinden um, asla okuyamıyorum. Lady Macbeth. Macbeth. Aa, çok kötü okudum. Çok özür dilerim ama artık e, iftar saati yaklaştıkça ve sabahtan beri video çektiğimizi düşünürsek e, yoruldum gerçekten. Bu şekilde yine başka bir kutusundan üç kitap çıktı. Hemen buradakileri de açalım. Burada da ay kartpostallarım, ayraçlarım yere düştü. Heh, e, kartpostallarım, ayraçlarım var her zamanki gibi. Çok teşekkür ediyorum onlara. Ve gelelim diğer kutuya. Aile Fotoğrafı adında Siyah Kitap'tan Kerem Görkem'in bir kitabı. Türk yazarımızdan bir kitap çıktı. Burada Pegasus Yayınlarından yine bir kitap var. Küçük Gandhi'nin Yolculuğu adında. Çok ilginç bir kapak. Daha önce Pegasus yayından, Pegasus Yayınlarından asla böyle bir kitap görmemiştim. Çok ilginç. Ketebe Yayın Evi'nden Titreşim adında yine bir çeviri kitap gelmiş. Şöyle içlerine bakalım. Bunda da kartpostallarımız ve ayraçlarımız var. Zaten bu fix bir kutu ayracı. Bu sefer Ahmet Telli varmış. Bir kutum daha kaldı. Ya onun dışında başka kargom yok diye düşünüyorum. Bir tane şurada kargom var ama o şey ilk nokta com alışverişi videosunda çekilecek. O yeni alışverişim. Şöyle açalım. Aa, yine Pegasus Yayınlarından. Ne? Bir kutu kitap nokta com Pegasus Yayınları'yla anlaşmaya başlamış galiba. Ee, Güzel ve Sebastian nasıl okunuyor bilmiyorum. Pegasus Yayınlarından çeviri bir roman. E, Kutu Kitap'tan Marco Din için e, Güzel Günler adında bir kitabı ve e, iki bin yirmi iki Edebiyat takvimi göndermişler. Büyük ihtimalle bu Ocak ayında geldi. Ben daha yeni açıyorum. Bu makas gözüme girecek birazdan. E, Siyah Kitap'tan yine Asper'in Mektupları adında çeviri bir kitabımız var. Bunları da kenara koyuyorum. Ee, burada bir edebiyat takvimimiz var iki bin yirmi iki yılı için. Ve her zamanki gibi bu şekilde kartpostallarımız ve ayraçlarımız çıktı. Burada da Sezai Karakoç var. Şu makası elimden çıkarayım. Yıkılıyor burası. Her yer kargo pisliği. Üzerim, kıyafetlerim pislik içinde kaldı. Gerçekten inanamıyorum. Uh, bitti. Bu kadar fazla kitabı ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Bir kitaplık düzenleme videosu artık gelmeli. Gelmeli yani. Kitaplığımda okumayı düşünmediğim, uzun süredir olan e, ya da bende fazladan olan kitapları büyük ihtimalle bu aşağıya açtığım kolilere kolileyeceğim. Bir kütüphaneye bağışlayacağım. Geri kalan yeni kitapları da raflara yerleştireceğim. Şöyle size küçük bir göstereyim. Hazır mısınız?
Dönüyorsunuz. Başınız döndü mü? Şurada yeni aldığım kitaplar var. Yaklaşık yirmi beş tane kitap var. Burada Yıldızların Laneti. Burada diğer yeni aldığım kitaplar var. Bakın şiirimin her kelimesi iki tane oldu. Diğeri nerede? Heh, burada iki tane oldu. Burada kitaplarım var. <laughs> Buradan bahsetmiyorum bile. Yer korkunç derece oldu. Burada işte yeni gelen kitaplar var. Burada kitaplar var falan. E, toplayacağız. Bütün kitaplığı yenileyeceğiz. Düzenleyeceğiz. Ee, İnşallah güzel olacak. İnanıyorum. Ay ben artık gidiyorum. Gerçekten bugün yoruldum. üç tane video çektim. Üçünde de böyle kargo ve kitapları açtım. Şimdi burayı toplayacağım. Ee, herkese <laughs> hayırlı iftarlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.